Önce Hakim Ziyech geldi, ardından Timo Werner. Şimdi Kai Havertz iddiaları ve Cristiano Ronaldo bombası. Sahi iki yıldır uyuyan dev uyandı mı? Karizmatik Rus lider yeni planlarını yaptı mı? iki bin on sekiz ortaları gibi yabancı basında çokça haber çıkmıştı. Abramovich iki bin üç yılında satın aldığı günden bu yana tam bir milyar yüz yirmi beş milyon pound harcadığı kulübünün maçlarına eskisi kadar ilgi göstermiyordu. Yayıncı kuruluşun her maç ekrana getirdiği yönetim locası bomboştu. Hal böyleyken Abramovich'in kulübü satacağına dair iddiaların türemesi de çok uzun sürmedi. Yazılanlara göre Chelsea'ye karşı eski ilgisi ve hevesi kalmamıştı Rus milyarderin ve parası da. Gerçeklerse sonradan ortaya çıkacaktı. İngiliz hükümeti o dönem Rusya ile gerilen politik ilişkiler nedeniyle Rus milyarderin biten vizesini yenilemek istememişti. Abramovich'in yokluğu tamamen politik nedenliydi yani. Üstüne üstlük Batı Londra'da da kara bulutlar artıyordu. Bu sefer de on sekiz yaş altındaki oyuncuların transferinde yapılan usulsüzlükler kulübün başını yaktı. Chelsea iki dönem transfer yasağı almıştı. Hikayenin bundan sonrası ise böylesine karamsar başlayan bir hikayenin gitmesini beklemeyeceğimiz cinsten bir yere gidiyor. Çünkü Chelsea bu kriz dönemini fırsata çevirmek adına belki de verebilecek en doğru kararları verdi. Önce her fırsatta takımdan ayrılmak istediğini belirten Hazard'ı yüz milyon euroya Real Madrid'e yolladı. Bu transfer bir sonraki sezon sözleşmesi bitecek Hazard'dan para kazanmak için de köprüden önceki son çıkıştı. Daha sonra Sarri ile yollar ayrıldı. Zaten İtalyan hoca ile işler Avrupa Ligi kazanılmasına rağmen pek de iyi gitmiyor. Yazın transfer yapılamayacak olması da elleri kolları bağlıyordu. Yönetim teknik direktörlük kariyerine Championship'te başlayan efsanesi Lampard'ı takımın başına getirerek bir taşta iki kuş vurmuştu. Yeni bir geçiş dönemine giriliyordu. Bu geçiş döneminin iki ana maddesi vardı. Birincisi, çiçeği burnunda Lampard ilk senesinde başarı baskısından uzak bir şekilde yeni görevine alışacaktı. İkincisi, yönetim transfer yasağından istifade sonraki dönemler içinde tasarruf edecek, parasını kasasına koyacaktı. Bonus olarak da yetiştirilen genç oyuncular parıldıyordu. Kante de takımda tutulmuştu. El mahkum sakin geçen yaz transfer dönemini yasak kalkmasına rağmen sessiz geçen bir kış transfer dönemi takip etti. Ve artık uyuyan dev uyanmaya hazırdı. Kral geri dönüyordu.
Takvimler iki bin yirmi Şubat'ını gösterirken iki bin yirmi bir model Chelsea'ye ilk takviye çoktan yapılmıştı. yirmi yedi yaşındaki Ajax'la Hakim Ziyech otuz üç milyon pound karşılığında sezon sonu Londra'ya gelmeye hazırdı. Ziyech transferini gölgede bırakacak ikinci bombaysa yakın zamanda patladı.
Hey Chelsea fans, I'm very happy to join Chelsea next year and play at Stamford Bridge for you. See you soon.
Bonservis bedeli tam kırk sekiz milyon pound'tu. Yani Chelsea neredeyse bir Hazard parasına Hakim Ziyech artı Timo Werner transferlerini tamamlamıştı. Son dört sezonda Hakim Ziyech tam elli bir asist yapmış, Timo Werner de yine son dört sezonda gol sayılarında sadece Lewandowski'nin gerisinde kalmıştı. Mavilerin şimdiden kadrosuna kattığı bu iki dev ismin sevdikleri belli pozisyonlar olsa da birden çok pozisyonda oynamaya da elverişli oyuncular. Geçtiğimiz sezon Ajax'ta on numara ve sağ kanatta oynayan Ziyech, Lampard'ın benimsediği dört üç üç yapısının sağ önünde de içe katlarıyla etkili olabilecek bir isim. Öte yandan dokuz numara pozisyonda oynayan Werner de Abraham'ın ileri üçte oynadığı dört üç üçte ters kanada sol ön tarafa yerleşebilir. Ziyech'in on numara oynadığı, Werner'in klasik dokuz olarak görev aldığı dört iki üç bir de gayet olası. iki bin yirmi bir model Chelsea'nin kadrosuna katmak istediği oyuncular tabii ki bunlarla sınırlı değil. Leverkusen'in genç yıldızı Kai Havertz için de sıraya girdi Chelsea. United, Münih, Madrid gibi devlerle birlikte. Yalnız geçtiğimiz iki transfer döneminde ceplerinde kalan para onları bu yarışta öne atıyor. Leverkusen'in yetmiş milyon euro biçtiği Havertz, sahte dokuz, on numara ve sağ kenarda oynayabiliyor. Henüz yirmi bir yaşında. Son olaraksa Chelsea için zor bir Jadon Sancho ihtimaliyle beraber asıl bomba yer alıyor. Cristiano Ronaldo. Corriere dello Sport'un haberine göre Roman Abramovich, Ronaldo'nun menajeri olan yakın dostu Jorge Mendes'le teknesinde bir görüşme gerçekleştirdi.
And for everyone, it's the best agent in the world, Jorge Mendes.
Aslında tek başına bakıldığında havada kalan bu haber, geçtiğimiz hafta Milano merkezli Radyo Rossonera'nın Juventus'un finansal anlamda rahatlamak için Ronaldo'yu yollayabileceği haberleriyle birleşince bir anlam kazanıyor gibi. Pandemi sebebiyle ekonomik olarak çöken İtalya'da Juventus'un Ronaldo'ya yüz yirmi milyon euro fiyat etiketi biçmesine Abramovich'in tamam dediği yazılanlar arasında. iki bin yirmi bir model Chelsea'nin son hali nasıl olur bilinmez ama ilk sezonunu başarı baskısından uzak geçiren Lampard, tamamlanan ve tamamlanacak transferlerle dünyanın en ihtişamlı takımlarından birine sahip olacak. Genç starlar ve başlarında komutan Cristiano. Şayet elinde olacak süperstar dolu muhtemel kadro sadece Premier Ligi hedeflemiyor. Her şey Abramovich'in istediği gibi giderse İstanbul'da oynanacak iki bin yirmi bir Şampiyonlar Ligi finalinde de mavi formalı Ronaldo'yu ağırlayacağız gibi.